Merhaba arkadaşlar. Dün okulda öğretmenimiz canlıların ortak özelliklerinden bahsediyordu. Bitkiler de dahil olmak üzere bütün canlılar solunum yapıyor, besleniyor, büyüyor, çoğalıyor ve hareket ediyormuş. O kadar şaşırdım ki bitkiler hiç hareket eder mi? Onlar kökleriyle toprağa bağlılar diye düşündüm. Okuldan dönüşte hemen odama geçip bu konuyu araştırmaya başladım. Acaba bitkiler hareket eder mi? Bütün canlılar hareket eder. Kimileri çok hızlıdır, neredeyse onları takip edemeyiz. Çitalar gibi. Kimileri ise çok yavaştır, tembel hayvanlar gibi. Bitkiler ise kökleriyle toprağa bağlıdırlar. Bu yüzden hareketleri oldukça sınırlıdır. Bitkiler bulundukları ortamdan daha fazla yararlanmak ve kendilerini korumak amacıyla yönelme hareketi yaparlar. Bitkiler bu hareketi kökleri, dalları, yaprakları ve çiçekleriyle yapar. Su bitkiler için çok önemlidir. Bundan dolayı kökler her zaman ihtiyaçları olan suyu bulmak için suyun bulunduğu yere doğru hareket eder. Köklerin bu hareketi sayesinde bitkiler suya ulaşarak hayatta kalabilirler. Işık olmadan bitkiler yaşayamaz. Güneş ışığından daha çok yararlanmak için bitkiler salgıladıkları bir hormon sayesinde gövde ve dalları ile ışığa doğru uzanarak yönelme hareketi yaparlar. Ayrıca yapraklar her zaman kendilerini ışığa doğru döndürürler. Bazı bitkiler gündüzleri yapraklarını açar, geceleri kapatır. Ayçiçeği gibi bazı bitkilerin çiçekleri güneşten daha fazla yararlanmak için güneşin bulunduğu yere doğru döner. Geceleri tekrar güneşin tersi yönüne döner. Bundan dolayı bu bitkiye güne bakan da denir. Yine bazı bitkiler böceklerden kendilerini korumak için yapraklarını açıp kapatabilirler. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bazı bitkiler sinek, böcek, hatta fare gibi bazı hayvanları yiyebilir. Azot yönünden fakir topraklarda yetişen sinek kapan gibi bitkiler azot ihtiyacını karşılamak için böcekleri yakalayarak sindirirler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bitkiler de bizim gibi olmasa da sürekli hareket halindedirler. Bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.